İtalya'da öğrenci olarak çalışabilir miyim? Maaşlar ne kadar? Sigorta var mı? Hangi işler var? Bugün kendi deneyimlerimle bunu size anlatacağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Pava Education kanalına hoş geldiniz. Ben Emir. Bu hafta sizlerle birlikte öğrenciyken çalışma hayatı nasıl ilerliyor biraz ondan bahsedip size çalışma hayatı hakkında birkaç bilgi vereceğim. Hadi hazırsanız başlayalım o zaman. İtalya'da öğrenci olarak çalışabilir miyim? Maaşlar ne kadar? Sigorta var mı? Hangi işler var? Bugün kendi deneyimlerimle bunu size anlatacağım. Öncelikle ben kendimden bahsedeyim size. Ben Emir. dört yıldır İtalya'da yaşıyorum. Milano Üniversitesi'nde yapay zeka okuyorum şu anda. dört yıldır İtalya'dayım. Akıcı seviyede İtalyanca biliyorum şu anda dört yılın ardından. Ve şu anda güncel olarak hem Pava Education için hem de birkaç ayrı ekstra iş için çalışıyorum. Bunları nasıl yapıyorum biraz size ondan bahsedeceğim. Öncelikle öğrenci olarak İtalya'ya geldiğinizde yasal haklarınızdan biraz bahsedelim. Neler yapabilirsiniz, neleri yapamazsınız onlardan bahsedelim. Şimdi İtalya'dayken, yaşarken freelance yaptığınız işlerde vergi yükümlülüğünüz olmadığı için freelance herhangi bir iş yapmanızda sorun yok. Fakat eğer bireysel, fiziksel bir iş yapacaksanız eğer İtalya'da, İtalya'da sizin vergiyle birlikte yirmi saat çalışma hakkınız oluyor haftalık. Bunun üstüne çıkmanız mümkün olmuyor çalışma oturum izniniz olmadığı sürece. Yani siz İtalya'da iş bakmaya başladığınızda ilk yapmanız gereken şey part-time yirmi dört saat iş değil, part-time yirmi saat iş bakmanız gerekiyor. Sizin yirmi dört saat çalışma hakkınız da olmuyor çünkü. Yani en başta işlere bakarken en dikkat etmeniz gereken şeylerden biri yirmi saatlik part-time iş başvurularına başvurmak. Peki iş başvurularını yaparken bu yasal haklardan yararlanmak ve kontrat yapabilmek için gerekli olan belgeler neler? Biraz ondan bahsedelim. Şimdi en başta sizin sizden aslında çok fazla belge istenmiyor kontrat imzalanırken. Siz kontrat imzaladıktan sonra size verilen belli başlı belgeler var. Onlar sizin için fazla oluyor ama onları da zaten e, işvereniniz sizin için sağladığı için sizin genellikle yapmanız gereken çok bir şey olmuyor. Bu belgeler neler oluyor? Kesinlikle bir vergi koduna, yani Codice Fiscale ihtiyacınız oluyor. Ee, öğrenciyseniz ve size ona göre kontrat yapıldıysa bazen yapıldıysa sizden bazen öğrenci belgeniz istenebiliyor. Yani sistemden aldığınız self certification ya da Welcome Office'e gittiğinizde size verilen o öğrenci belgesi ıslak imzalı e, yeterli oluyor. Onun dışında tabii ki de oturum izni kartınız veya e, oturum izni fişiniz. Evet, iş yerine kontrat yaparken ya da iş ararken İtalya'da oturum izni fişinizle kontrat yapmanız mümkün. Bunu da aklınızın bir köşesinde mutlaka tutun. Onun dışında belli başlı belgeler olarak ne isteniyor sizden? Pasaport isteniyor ya da İtalyan I D'niz varsa İtalyan I D'niz isteniyor. Bunun dışında da başka bir belge istendiğini ben hatırlamıyorum kişisel olarak. Peki İtalya'ya geldiğinizde ne tür işler yapabilirsiniz? Ne tür fırsatlar daha kolay olabilir sizin bulmanız için? Eğer iyi bir seviyede İtalyanca biliyorsanız satış sorumlusu olarak belli başlı markalara, kurumsal firmalara başvurabilirsiniz. Ee, herhangi bir Inditex kurumuna başvurmanız mümkün. Zaten başvurular online olduğu için de çok zor bir başvuru süreci olmuyor. Onların sonrasında bir mülakat süreci vesaire oluyor. Onları da tamamladığınızda tabii ki de hemen işinize başlayabiliyorsunuz. Fakat eğer İtalyanca seviyeniz çok iyi değilse mutfaklarda çalışmayı deneyebilirsiniz. Burada çok fazla restoran, kafe olduğu için E, iş başvurunuzu mutfakta çalışarak, yani müşterilerle çok iletişime geçmediğiniz ortamları değerlendirerek, yani mutfakta çalışarak, e, de, ortamları değerlendirerek başvurularınızı yapabilirsiniz. Ben ilk başlarda geldiğimde Torino'da bir mutfakta çalışmıştım. Onun dışında eğer biz iyi bir seviyede İtalyanca biliyorsanız tabii ki de garsonluk işlerine başvurabilirsiniz ya da barista olarak çalışabilirsiniz. Fakat Türkiye'deki gibi barista iş başvuruları Türkiye'deki kadar kolay olmuyor. Genellikle burada çalışan insanlar onu düzenli bir iş olarak yapıyor. Türkiye'de genellikle barista işi, e, para biriktirmek için yapılan öğrenci işi olarak adlandırılsa da burada genellikle kırk elli yaşındaki insanlar normal kendi hayatlarını idame ettirmek için yaptığı için, e, çok seçici olabiliyor ya da çok fazla bilgi isteyebiliyorlar. Ayrıca buradaki baristalar ya da barmanlar, ne demek isterseniz, genellikle sadece kahve yapmıyor ve tüm içecekleri verilen her siparişi yaptığı için çok daha fazla bir kapsamlı deneyim ve bilgi isteyen işler olduğu için biraz başvurması ve kabul alması zor olan işler diyebiliriz. E, yani eğer bir araya toplayacaksak hangi türleri iş, hangi tür işlere başvurabilirsiniz diyeceksek eğer, mutfak veya garsonluk işleri sizin için deneyebileceğiniz en kolay işlerden biri olacaktır diyebilirim. Peki bunun dışında fiziksel, fiziksel güç ve vaktiniz yoksa ne yapma, ne yapabilirsiniz? Online işlere bakabilirsiniz. LinkedIn gibi platformlardan, Indeed, Glassdoor gibi platformlardan iş imkanlarına bakabilirsiniz. Özel, e, tutorluk yapabilirsiniz. Küçük ortaokul öğrencilerine, lise, üniversite öğrencilerine eğer iyi bir seviyede, e, deneyime sahipseniz verdiğiniz ders konusunda o derslerin tutorlarını yapabilirsiniz. E, online yapmak zaten sizin çok vaktinizi çalmayacağı için sizin için iyi olabilir. Ya da Türkiye'de herhangi bir online çalışan firmaları, remote çalışan firmalarla konuşup, e, herhangi bir iş başvurusunda bulunabilirsiniz. Bu da sizin için yardımcı olur bayağı. Onun dışında sosyal medya işlerine başvurabilirsiniz. İçerik üretmek isteyen belli başlı kafeler ya da belli başlı şirketler varsa onlarla birebir iletişime geçip sosyal medya desteği almak isteyip istemediklerini sorarak da hareket edebilirsiniz. Buradan da size bir sürü iş imkanı çıkar. Çünkü sosyal medyada yüz yüze yapmanız gereken çok fazla iş bulunmaz çekimleri, eğer siz yapmıyorsanız tabii ki de. Tamam, bulabileceğiniz belli başlı işler bunlar. Maaşlar ve çalışma koşulları neler? Biraz onlardan bahsedelim. Şimdi maaşlar ve çalışma koşulları şehirden şehire, bölgeden bölgeye değişen bir durum olduğu için Milano bazında konuşacaksak ya da Pavia bazında ya da kuzey bazında konuşacaksak direkt, e, ortalama saatlik ücretler yedi on euro arasında değişiyor. O yedi on euronun altındaki ücretler genellikle düşük kabul ediliyor diyebiliriz. Tabii ki de sizin durumunuza ve ger-, e, ihtiyaç seviyenize bağlı olarak kabul edip kabul etmeyeceğiniz tabii ki de sizin, e, karar mercinize kalmış bir durum. Fakat a, yedi euronun altına inmemeye çalışmak, e, iş başvurularını yaparken, e, sizin için çok daha sağlıklı ve çok daha iyi olacaktır diyebilirim. Ama dediğim gibi yedi on euro arasında değişiyor maaşlar saatlik olarak. Eğer haftalık vesaire olduğunu düş-, olduğunu düşündüğünüzde de yirmi ile çarpıp haftalığı, ay sonundaki ücreti de kendiniz hesaplayabilirsiniz. Tabii belli başlı firmalar bunları sizi lordo olarak, yani içinde vergisi olmadan brüt bir maaş olarak söylediğinde onu da göz önünde bulundurmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü İtalya'da vergi dilimi yüksek bir ülke.
O yüzden maaşınızda ciddi bir düşüş olabilir. Yani yüzde yirmi beş, yüzde otuza kadar. Ee, o yüzden iş başvurularınızı yaparken, bir işi kabul ederken mutlaka onun tax içinde mi değil mi kontrol ederek öyle başvurularınızı yapmaya çalışın derim. Peki bu koşullarınız, çalışma koşullarınız nasıl oluyor? Genellikle yirmi saat olduğu için, e, öğrencileri hafta sonu çalıştırmayı planlıyorlar. Çünkü hafta sonu çok fazla insan dışarı çıkıyor ve daha yoğun oluyor. O zaman ekstra bir elemana ihtiyaç olduklarında garson vesaire, garsonluk vesaire ya da mutfakta çalışıyorsanız bu böyle oluyor tabii ki de. E, ekstra eleman olarak aradıklarında hafta sonu çalışmanızı istiyorlar genellikle. Ya da haftada günde dörder saatten beş gün vesaire çalışmanız gerekebiliyor. Bu biraz vakit alıyor ama çok az bir saat olduğu için yapması çok çok zor olmuyor. Ya gündüz ya da akşamüstü yapmak, e, size hala belli bir başlı şeyleri yapmaya vakit ayırmanıza, e, yardımcı olabiliyor. Çok fazla olmadığı için, sadece dört saat olduğu için günde. Onun dışarısında çoğu yer tabii ki de ticket veriyor, yine burada da oldu, Türkiye'de olduğu gibi, yani yemek hakkınız oluyor, yani buono pasto diye geçiyor. Ya da onun yerine size o çalıştığınız restoran, kafe vesaire ise orada size yemek yemenize izin veriyorlar. İstediğinizi yiyebiliyorsunuz. Bu da güzel artılarından biri tabii ki de. E, Türkiye'deki gibi yol masrafını genellikle buradaki şirketler karşılamıyor maalesef. Çünkü çok çok büyük olmadığı için şehirler ve çok pahalı da olmadığı için, e, kendinizin karşılama, kendinizin karşılaması çok zor olmuyor. Yani sürekli bir aktarma vesaire yapmanız gereken bir durum olmadığı için bunu şirketler karşılamayı elzem görmüyor diyebiliriz. Peki hangi şehirlerde kolayca iş bulunur dersek, bence en kolay iş Roma'da vesaire bulunur. Çünkü Roma çok turistik bir yer olduğu için sürekli herkes İngilizce konuşuyor. Hatta ben Roma'da İtalyanca konuşan kimseye denk gelmemiştim. Ee, o yüzden bence İngilizce ile çok kolay iş bulabilirsiniz Roma'da. Onun dışarısında yine tabii ki de turistik şehirlerde. Belki Firenze'de kolay olabilir ama küçük bir yer olduğu için çok iş imkanı da olmayabilir. Onun hakkında bir fikrim yok. Genellikle kuzey bölgelerinde ya da güneyde çok turistik yerlerde iş bulmanız daha mümkün diyebilirim. Ben biraz da size kendi deneyimlerimden bahsedip nasıl iş bulduğumu, neler yaptığımı, nelere dikkat ettiğimi ve nelere dikkat etmeniz gerektiği hakkında size birkaç ipucu vermek istiyorum. Ee, öncelikle yapmanız gereken şeylerden biri şu. Ee, iş başvurusu yaparken kendinizi ballandıra ballandıra anlatmak gerçekten en büyük, e, yapmanız gereken şeylerden birisi ve C V hazırlarken mutlaka İngilizce de Türkçe değil, e, bunu İtalyanca hazırlamanız gerekiyor. Çünkü diğer türlü bakmıyorlar bile bence. E, normalde C V, profesyonel bir C V'ye fotoğraf istenmez. Genellikle tüm şeyleriniz, tüm bilgileriniz, künyeniz istenir sizden. Onun nezdinde sizin kabul edip edilmediğinize, e, mülakatlar sonrasında karar verilir. Fakat İtalya'da dış görünüşünde biraz önemi olduğu kesinlikle doğru diyebilirim. O yüzden mutlaka güzel gözüken formal bir fotoğrafınızı da C V'ye eklemek sizin için artı bir, e, durum olacaktır.
E, İtalyanların gözünde yani bir işi almanız konusunda. E, onun dışında sürekli skill'lerinizi yani yeteneklerinizi vesaire et, ekleyip dil bilgilerinizi, becerilerinizi ekleyip şu anda üniversite okuduğunuzu, Türkiye'deki deneyimlerinizi de mutlaka C V'ye yazmanız gerektiğini size hatırlatıyorum. Çünkü eğer sadece buradaki deneyimlerinizi yazarsanız elinizde hiçbir şey kalmıyor ve deneyimleri olan bir insan zaten halihazırda başvurduysa işi ona vermeyi tercih ediyorlar. Zaten dezavantajlı bir grup olduğumuz için İtalyanlarla aynı işlere başvurduğunuzda tabii ki de İtalyanları almaya daha çok meyilliler işe doğal olarak. Ee, bunun dışında sizi en öne getirebilecek şeylerden biri de Biri tabii ki de deneyimleriniz. Önceki deneyimlerinizden de güzel bir şekilde bahsetmek, kendinizi güzel bir şekilde anlatmak ve sürekli iletişim içinde olmak ve sürekli gelen maillere, yanıtlara sürekli er-, erken zamanda cevap vermek size her zaman biraz daha ön adıma taşıyacaktır. Girişken olduğunuz ve bu işi çok be-, istediğinizi belli ettiğiniz takdirde işi tabii ki de kapacaksınızdır bence. İtalya'da öğrenciyken çalışmak hakkında videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir ve sizin için yardımcı olmuştur. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.